P U B G Mobile Süper altı izlence, ben Muhammed. Bugün sizlerle beraber bu oyunu nasıl indireceğiz? Evet. Plantd versus. Zombies. Önce bir Google açmamız gerekiyor arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Ben yazana kadar siz şurada bir dakika bekleyeceksiniz. Evet, biraz işlemcisi den den den. Kullanımı yüksek. Biraz beklemezsek yoksa bilgisayar patlar. Tamam, kendine geldi. Hızlıca tekrar böyle ya, ne yapayım ben, niye göstereyim? İşte böyle arkadaşlar, bunu yazdıktan sonra indi. Burada P G yazıyorsunuz işte. Ondan sonra aşağı iniyorsunuz. Hangi site yani? O site nerede? Bir dakika. Şöyle kocaman ekran yapak. Bu saatte arkadaşlar. Bu diye bu saatte arkadaşlar. Ama bir tane bir site vardı. O neye gitti ya? Olmaz. Bir daha da hiç olamaz. Yapamayız. He, tam buldum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biraz aşağı indim. Şu, şu oka tıkladım. Bak, ikinci sayfaya geldik. Sen, siz de belki birinci sayfaya çıkabiliyor, onu da söyleyeyim. En üsttekini tutuyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bakın burada her bilgisayar için uyumuyor diyor. Arkadaşlar indiriyorsunuz. Ben önce oyunu silmem gerek. Arkadaşlar zaten ben indirdiğim için ona zaten indirip basıyorsunuz. Zaten size de göstereyim. Bir dakika, nerede? Heh. Zaten tıkladığınızda şu yanda çıkar. Ama ben kapatacağım. Kapatmamı çünkü ben de indik zaten. Şimdi dosyayı açacağız. Dosya açtıktan sonra diğerine geleceğiz. Biliyorsunuz zaten sağ klik yapacağız. Buna şu yani şu. İşte dakika size göstereyim. Bunu da yapacağız. Bunu tıklayacağız. Ondan sonra geç tıklayacağız. Terk edin. Evet. Bu da çıkmadı. Ama burada şurada bir şöyle bir yazı var. Bu. Bunu tıklayacağız. Buradan aşağı ineceğiz. İşte oyun karşınızda burada. Oyunu şey yapıp bıraktığınızda böyle olacaktır arkadaşlar. Böyle gelecektir. Yani indirmesi cidden çok kolaydan bir tane. Sadece bunu tıklayacaksın. Aynı yazı yazan Pet versus. Zombie'ye tıklayacaksın. Aşağı ineceksin. Oyun zaten şu çiçek sembolü de çıkıyor. Siz de istersen göstereyim bu oyunu. Şöyle çöpe atayım. Gördüğünüz gibi. Bu bayağı burada. Bunu sağ klik yapıp koru oluştur diyerek ondan sonra bunu alarak Gördüğünüz gibi tekrar yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kadar arkadaşlar. Bu oyunun da bilgisayar versiyonu çıktı. Siz de nasıl indireceğini sonra göstereyim. Neyse. Zaten yem hocalı matematik dersini biliyorsunuzdur. Arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Hadi herkese bay bay. Hadi görüşürüz.